Alo. Ali ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Eşek sıpası. Pası. Vallahi abi. Abi seni güvenlik olarak koydum. Niye koydum biliyor musun? Çünkü bu robotlar böyle anti bir şeyler yapıyor. Vallahi seni bunlar birbirini öldürürler diye seni işe aldım. Ne sorarsa sana 1000 lira verdim. 1000 lira. Seni 1000 lira, seni 2006'da giyeceğimiz için sana 1000 lira veriyorum. Diyorum. Ya 300 bin lira veririm zaten. Sen oluyor ulan diyorsun ki ulan 5 gündür suda çocuk nasıl kapadı vallahi ben de anlamadım nasıl satayım. Atayım. Alo Muhammed gelsene lan. Lan ne oldu? Lan ne olacak? Çocuk mağarada sıkışmış. Lan nasıl sıkışmış? Vallahi sıkışmış ya. Ulan vay ya, ben bu çocuğu öldürmezsen şerefsizim yemin ediyorum. Göz Allah'ım cezası var. Çocuğu da ve piç. Alo Muhammed, bir şey soracağım lan. Sana bir şey soracağım. Aç bir kamerayı. Aç bir. Bak gördün mü lan yemişleri. Şimdi sana bir şey soracağım. Bu robotları bizim Ali bulmuş. Yani Muhammed, pardon, Ali bulmuş. Artık nasıl bu döşe artık anasını satayım yani. 10 numaralı 5 yıldız vallahi. İyi para görüyor. Yemin ediyor. Ya ben de bu düş artık robotları. Neyse boş ver kardeşim. Dur dur dur. Dur dur. Bak Nugget, beni iyi dinle. Git oyuncak silahı baskı yerde oyna. Bu sesi ağzını sıçarım. Duydun mu lan? Ha tamam. Oo. Oo, Ali ne yapıyor? Ne yapıyorsun lan? Açtın mı mekan? Bak insan gezer anasını satayım ya. Hangi mekanını bilmiyor anasını satayım. Bak. Bak orada silah var. Bak. Bak orada robotlar geliyor, o silahı vuruyor. Bak o da ses çıkınca bizim Ferdi de direkt koşarak seni yakalamaya çalışıyor. Silah kullanırken ses çıkması, tamam mı lan? <gasps> Allah belanı versin Nugget. Sık tabanca silahı niye sıkıyorsun piç? Lan Ali kameraya bir baksana lan, bir şey mi oldu? What the fuck? Nugget ne biçim bir tabanca varsa robotu bile dansöz yaptı anasını satayım.
Dur dur dur. Dur dur. Alo. Alo alo. <clears throat> Lan ne yapıyorsun eşek sıpası? Vallahi yemin ederim benim mekanda ne varsa hiçbir bok yaparısını satayım ya. Neyse o boss verdi. Onu bir şey soracağım. Bizim iki tane çocuğumuz vardı. Hayatını kaybetti vallahi. Vallahi yani o robotları yapmayacaktım. Yani 2014'te Allah belamı versin yemin ediyorum. Ne bileyim. Onu sen tablette oyun yüklemedin değil mi lan? Lan Ali. Bak oğlum bak o tablette oyun yüklüyse yemin ederim seni köy olarak seni duydum lan beni. Mustafa, Muhammed ne yapıyor kız? Bir dakika. Ali, Ali bir dakika. Bir şey bak bizim ayı gelmiş. Bir saniye, bir saniye. Ya ne var? Zeynep ne var? Yani Spiderman gibi atlıyor anasını satayım ya. Ya sucukluğumu çarptım yerden mi? 3 32 yıldır sucuklu yumurta attın Zeynep. Artık midemde sucuk yetiştirdin anasını satayım. Bak çocuk beni. Ben yemin ederim döverim. Lan sen ne yapıyorsun gerizekalı? Git yemin ya Allah Allah. Bekle lan sen. Ben sana bir ne yapacak? Hadi lan. Hadi görelim. Lan bak. Kış, bak. Kış, kış, kış.